Herkese günaydın, herkese hayırlı pazarlar. Allah herkesin işini gücünü rast getirsin. Allah hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Hep karlı işler yapmayı, bereketli işler yapmayı nasip etsin. Şimdi bir kadro çıkartalım satışa. İnşallah beğenirsiniz. Ondan önce söyleyeyim, bu kuşlar başıma bela oldu. Çekilişteki kuşlar. Ama katılım çok az. Yani katılım çok az. Yani zaman da ayıramadım çekilişi sonuçlandırmaya ama çekilişin sonuçları da çok az. dokuz tane kuş var burada. Çekilişi bu akşam sonuçlandıracağım inşallah. Haberiniz olsun. Çekiliş Direj Birol Karalı kanalında. Direj Birol Karalı kanalında. Oradaki videoyu bulup çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi abiler, şimdi çok güzel kuşlar getirdim yine. Çok güzel kuşlar geldi yine. Bakın şu iki tane miski aynı anne babanın alt üst kardeşleri. Alt üst kardeşleri. Şu miskiyle şu miski. Eksiklerini söyleyeceğim size. Bakayım bir. Bunda mıydı? Arkadaşlar bu yüksekten alıyor. yedi yirmi dört uçan kuşlar. bir saat, bir buçuk saatleri var. Sürekli antrenmanlı kuşlar. İçeride taklasını göstermeyebilirler. İçeride taklasını göstermeyebilirler ama tehlike. Yani büyük ihtimal bunu uçuranlar, bu kuşları uçuranlar büyük ihtimal bastıramayabilirler. Öyle söyleyeyim. Çok iyiler, çok iyiler. Bu kuşumuz yüksekten alıyor. Öbür kardeşi, ikisi de dişi bunların. Bunları Sinan abim getirdi. Bakın öbür kardeşinin kusuru da bu. Şurayı bir türlü kapatmamış. Bu alçağa çöküyor ama ve lakin bir türlü kapatmamış burayı. Bunlar bir saat, bir buçuk saati deviren kuşlar. Sert, güçlü kuşlar. İçeride taklasını görmeyebilirsiniz ama dışarıda bunları bastıramazsınız. Bu kuşları dışarıda bastıramazsınız. O yüzden alan kişi büyük ihtimal bunları kaçıracak. İki. Bunlar bir kümesin kuşu. Bakın. Şöyle vakti zamanında uçmuş, oynamış, güzel hareketler çıkarmış bir dişimiz var. Bu da dişi. Güzel bir kuş. Bu miskileri Sinan abim getirdi bana. Sinan Ceyran. Gebze'den. Çok güzel bir kuş. Güzel hareketler çıkartmış. üç. Burada bir tane mavimiz var. dört. Burada üç tane uçurtma, uçurtmalı genç var.
beş, altı, yedi. Bu kuşların yavruları da oynuyormuş. Söyleyeyim. sekiz. Yani çok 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 oyun kuşu formatında değil ama yavruları oynuyormuş. sekiz. Buradan devam edelim. Şu sarıyı alalım. dokuz. Limoni erkek. Burada. Açık renkleri alalım. dokuz. on. Kanat sesi falan efsane. on. Güzel bir kuş. Açık renkleri alalım. Sizler için. Şurada yine bir sabuni var. on bir. Öyle mi oldu? Bismillah. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Açık renkleri alalım. Şu ballıyı alalım bakalım bu ne yapıyor? on iki. Abiler onda biraz nefes sorunu var. Şunda. Kuş güzel ama biraz nefes sorunu var. Şunu alalım. Buna ilacını verir şimdi. Şu sabuni alalım. on iki. Duruşları falan güzel, efsane. on iki. Bir tane daha atalım mı? Şu mavi gözüme çarptı. Duruşu muruşu. Şu kuş gözüme çarptı. Oyunlu arkadaşlar, oyunlu. Aa gördü, taklasını da çevirdi, gördünüz. Taklasını da çevirdi, gördünüz. Burada arkadaşlar. Kuşlarımız burada. on üç tane kuş. Hepsi bin lira. Sadece bakın söylüyorum, sadece o miskilerin parası. Sadece bu miskilerin parası.
Bakın. Zaten kutuya, bakın zaten kutuya hayatta bilerek hasta kuş koymam. Onun vebaline girmem. Öyle bir yanlış yapmam. Görüyorsunuz en ufak bir sıkıntı olduğunu gördüğüm zaman o kuşu ayırıyorum. Çok şükür elimizde kuş yok. Sıkıntı olmuyor. Dediğim gibi sadece iki kuşun parası arkadaşlar. İki kuşun parası. Sadece iki kuşun parası. İçinde hazır uçan oynayan miskiler var. O bunların içinde de şu kara çakmaklıların içinde de e, havada taklayı dönmüş uçurabileceğiniz kuş var. Mesela ben uçurabilirim onları ama aldığım arkadaş, bana getiren arkadaşla yerimiz çok yakın. Çok yakın giderler. Onun bak bu kara çakmaklı. Onun işte kardeşi. Kardeşi. Bir de şu onlardan bir tık büyük galiba. Bunlardan da güzel dişimiz. Bu da zamanında uçtu oynadı arkadaşlar. Güzel uçtu oynadı. Ama kümes dar olduğu için bakın kanat yapısı bozulmuş kuşun. Kanatlarını falan değiştirince de güzel hareketler çıkartır. Ya bu kadro dişi kadro, dişiler çok güzel arkadaşlar. Bakın miski dişilerimiz çok güzel. O dişimiz, dumanlı dişimiz çok güzel. Bu kadro miski kadrosu olsun. Evet, miski. Burada sizi bekliyor. Durun bakın biraz da yem atayım onlara bakın. Yem yiyorlar mı, yemiyorlar mı? Görelim. Bakın yem atıyorum. Video, bu video, bu videoyu çektikten sonra bu videoyu çektikten sonra kümesimizi de yemleyeceğiz. Ya gerçi bunların yemlikleri falan doluydu arkadaşlar. Yani böyle oradan çıkan kuşlar saldırabilir de bunlar saldırmayabilir. Çünkü onun yemliklerinde, yemliklerinde hala yem var burada bakın. Akşam yemlerini biraz fazla kaçırdım. Öğünlü veriyorum, düzenli yem veriyorum.
Kuşlarımız güzel arkadaşlar, abiler. Sağlıklı, güzel. Bakın miskilerimiz var, sabunilerimiz var, süt beyazımız var. Dumanlımız var, kara dumanlımız var, kara çakmaklımız var, limonimiz var. Var Allah var. Bu kadro, bakın mavinin güzelliğine bakın. Orada içeride gözüme çarptı. Dedim bu kuş boş bir kuş değil. Dişileri güzel. O da dişiye benziyor. Dişi kadrosu, miski dişi, miski kadrosu da diyebiliriz. Güzel dişi kadrosu da diyebiliriz bu kadroya. Gerçekten içlerinde çok güzel özel e, kuşlar var. Ya bu önümdeki de mi dişiye benziyor sabuni? Aynen aynen. Bu kadronun adı güzel dişi kadrosu olsun. Güzel dişi kadrosu olsun bu kadronun adı. Daha dün geldi bak kuş şu, e, o bölmeye girdi. Şimdi yerine gidiyor. Güzel akıllı kuşa bak. Bakın bakın. Akıllı kuşlar adamı yormuyor arkadaşlar. Yormuyor. Uçurtar, uçurturken de yormuyor. Bakımları da yormuyor. Akıllı kuş sizi yormuyor. Nasıl bir maç oynarken ara pasını attığınız zaman e, takım arkadaşınız ara pasınızı koşuyor, yakalıyor. Paslaşıyorsunuz, sizi yakalıyor. Yani mevzuları, konuları yakalıyor. Sizi asiste ediyor. Akıllı kuşlar da öyle. Sizi yormuyorlar. Yani bu sporu yaparken, bu maçı yaparken hem bakımında hem uçurt, uçurtmasında sizi yormuyorlar. Güzel dişi kadrosu olsun bu kadro. Aynen. Her zaman denk gelmez. Hadi bakayım, hadi bakayım. Kuş uçurtacağım diyenler bu kadroyu alsınlar arkadaşlar. Zaten miskiler hali hazırda. Hemen alıp uçurabileceğiniz, kaçırabileceğiniz tarzdalar. Herkese şimdiden <coughs> hayırlı günler.